Supasell'den herkese merhaba. Bu videoda Supasell'de analiz ettiğiniz ürünlere rapor ekranında uygulayabileceğiniz kargo ücreti filtresinden bahsedeceğiz. Supasell'de kargo ücreti filtresi ile düşük nakliye ücretine sahip karlı ürünleri kolayca görüntüleyebilirsiniz. Bunun için Supasell kontrol panelinde raporun üst kısmında bulunan filtreler ve ayarlar bölümünün altında filtreler sekmesinde alış filtreleri altında yer alan kargo ücreti filtresini bulup yanındaki bu seçenek ile aktifleştirmelisiniz. Açılan bölümü kullanarak listelenmesini istediğiniz kargo ücreti aralığı ya da alt veya üst sınırını belirlemelisiniz. Belirlediğiniz değerler ürünlerin satıcıları arasından herhangi birinin kargo ücreti ile eşleşmesi durumunda Supasell o ürünü size listeleyecektir. Eğer kargo ücretini sadece PKO hesaplamasına katılan satıcılara uygulamak isterseniz PKO için kargo ücreti filtresini kullanabilirsiniz. Bu filtre hakkında detaylı bilgi için PKO için kargo ücreti videomuza göz atmanızı tavsiye ederiz. İstenen değerleri açılan bölüme girdikten sonra filtreleri uygula butonu ile filtreyi rapora uygulayabilir ve sonuçlarını fiyat bilgisinin yer aldığı bölümde ve diğer satıcılar sayfasında inceleyebilirsiniz.